Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu videoda tam olarak alıcı hesapları konusundaki bütün ayrıntıları ve detayları güncel olarak paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda da zaten takip ettiğiniz üzere özellikle Amazon tarafında Prime hesaplar suspend oluyor. Yani bu sadece az satış yapan veya çok satış yapan kişilere özel bir durum değil. Yani bu piyasada görmüş olduğunuz bütün mentörler dahil hepsi 2-3 ay öncesine kadar alıcı hesapları tamamen suspend oldu. Yani bunu kendileri de zaten saklamıyor. Bunu saklayan mentör de yok. Onların üzerinden mesela konuşmalar yaptığımda ve kendi kursiyerlerim ve network'im içinden konuşmalar yaptığımda belli çıkarımlar yaptık tabii. Belli tecrübeleri değerlendirdik. Dolayısıyla değerlendirmiş olduğumuz belli tecrübeler üzerinden denenmiş yöntemleri şimdi bu videolarda konuşmak istiyorum. Şimdi alıcı tarafında özellikle yaşanan sıkıntı, sürekli gift olarak gönderiyoruz ürünleri. Bazı arkadaşlarımız Prime hesaplarda depolara gönderim yaparken dahi gift seçeneğini gönderiyor. Şimdi burada Amazon sirenleri ötmeye başlıyor arkadaşlar. Çünkü belli bir adrese sürekli gift gönderiyorsunuz. Düşünün. Belli bir adrese sürekli gift gönderdiğiniz için alıcı hesapları incelemeye alınıyor. İncelemeye alındığında diyorlar ki biz sizin yani yaptığınız appeal'a bakılmaksızın belki işte ben resale yapmıyorum diyorsunuz. Fakat oradaki adamlar oradaki bütün adresleri incelemişler. Gönderimleri, ürünleri, gönderilen ürünleri incelemişler. Yani bunu siz kendiniz incelemişsiniz gibi düşünün ve dolayısıyla o kişinin resale yaptığını çok net şekilde anlayabilirsiniz. Bu yüzden alıcı hesapları suspend oluyordu. Ve adres kısmında özellikle sorunlar yaşanıyor. Mesela şimdi alıcı hesapları kapanan arkadaşlar aynı kişi üzerinden, kendisi üzerinden veya alıcı hesabını kime açtıysa onun üzerinden çok rahat bir şekilde alıcı hesabı açabiliyor. Fakat bazı arkadaşlar yine Amazon sirenlerine yakalanıyor, hesapları incelemeye alınıyor. Çünkü burada dikkat etmediği nokta aslında aynı ismi yazıyor. Önceden şöyle bir durum vardı. Piyasada bunun ne kadar yanlış olduğunu söylemiştim. Hatta çok bilinen mentörler bile bunu ballandıra ballandıra anlattılar. Ve bir yazılım grubu da bunu ballandıra ballandıra anlattı. Neydi o arkadaşlar? Amazon Seller Central hesabınızdaki Business Prime adresini Amazon Buyer hesabınızda Business Prime adresi Business adresi olarak yazın dediler. Yani Seller Central hesabınızdaki adresle Buyer hesabındaki adresiniz tamamen aynı. Business adresiniz tamamen aynı. Aynı olduğu için arkadaşlar, suspend olduğu için yani yaşadıkları sorunu tahmin edin. Bir daha o business adresini kullanamayacaklar. Hatta bu Seller Central hesaplarının suspend olmasına kadar gidiyor. Böyle bir yanlış yaptılar. Bunun yanlış olduğunu ben zaten kendi Instagram kanalımda ve burada YouTube kanalımda da Takip eden arkadaşlar için bunun yanlış olduğunu, neden yanlış olduğunu detaylı bir şekilde anlattım. Yani bu hataya kesinlikle düşmeyin çünkü bunu bundan yaptılar. Seller Central'daki business adresinizi Amazon'daki alıcı hesabınız tarafındaki business adresinizi aynı yapacaksınız. Suspend olması durumunda işte bakın ben bu ürünleri buradan alıyorum, işte Amazon'a gönderiyorum. Bunun yanlış olduğunu en başında bu işe başladığım zamanlardan beri anlattım. Çünkü Amazon bir retail company idir ve kendi faturasını kabul etmez dedim. Fakat bunu artık manipüle ede ede, yani o şekilde insanları yazılımlara vesaire bir yerlere üye yapmaya çalışmak maksadıyla kullandılar arkadaşlar. Yani bildikleri bir şey olabilir, bilmedikleri bir şey de olabilir. O konuda hiçbir fikrim yok fakat yanlış olduğunu anlatmıştım. Şimdi alıcı tarafında eğer alıcı hesaplarının suspend olduysa çeşitli kullanılan yöntemler arasında şu anda çalışan tek bir yöntem var arkadaşlar. O da USA şirketi açarak Amazon Business Prime hesabı açmak. Şimdi bu noktada bu USA şirketi açarak Amazon Business Prime hesabı açmak ne işinize yarayacak? Şimdi şöyle bir işinize yarıyor. Siz USA şirketi açmadan Business Prime hesap açamıyorsunuz. Birincisi bu. İkincisi, USA şirketi açtığınızda Amazon'a USA şirketinizle Business Prime hesap açabiliyorsunuz ve Business Prime hesap açtığınızda size 10 tane mail verebiliyor. Yani siz Amazon'a şunu diyebiliyorsunuz: Ben 10 kişi çalıştırıyorum ve Amazon'a 10 tane farklı e-mail atayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir yanı arkadaşlar. Ve atadığınız hesaplarda mesela kendi ana Business Prime hesabınızla Amazon arbitraj gönderilerini yapabilirsiniz. Atayacağınız herhangi bir e-mail ile, ikinci hesap ile, yani sadece bir e-mail atıyorsunuz oraya ve ikinci bir Business Prime hesap olmuş oluyor o tarafta. Depo gönderilerinizi yapabilirsiniz. Atayacağınız üçüncü hesapla başka bir depo gönderilerinizi yapabilirsiniz. Mesela şu noktada farklı aksiyonlar alabilirsiniz. Kanada'ya gönderimlerde tek bir buyer hesabı, işte Avrupa'ya gönderimlerde tek bir buyer hesabı yaparak riski minimize edebilirsiniz. Veya şöyle yapan arkadaşlar var. Özellikle envanteri çok fazla olan kişiler, yani 50K'nın 100K'nın üzerinde olan kişiler bu şekildeki yöntemi kullanarak 3 tane, 4 tane, 5 tane, 6 tane Business Prime hesap açıyorlar. Çünkü Amazon'un sirenlerine yakalanmak istemiyorlar arkadaşlar. Onu da şöyle kullanıyorlar. Tek bir Business Prime hesaptan mesela günde 30 tane sipariş veya 20 tane sipariş maksimum. Onları gönderdikten sonra diğerinden 20 tane, diğerinden 20 tane. Çünkü bu adamlar günlük 100 tane, 150 tane sipariş alıyorlar. Envanteri yüksek olan kişiler veya Sellers Funding yöntemiyle kullanıp sermaye sıkıntısı olmayan kişiler, kişilerin önü açık olduğu için herhangi bir işte marjı arttırmak veya hesabı tatile almak durumu vardır ya, onu yapmıyorlar. Dolayısıyla böyle bir imkanlara sahip olduğu için farklı farklı business hesaplarını kullanarak Amazon şirketi açmak da buna el verdiği için o şekilde kullanıyorlar. Yani 20'yi aşmıyor bir tane Business Prime hesaptaki gönderileri ve dolayısıyla bunu 4-5 hesaba böldükleri için günlük bütün gönderilerini gönderiyorlar. Bu da şu açıdaki riski de minimalize ediyor. Mesela bir hesapta return oranınız çok fazla olabilir, bir hesapta hiç olmayabilir veya çok az olabilir. Bunu da bir anlamda dengeliyor. Çünkü siz tek bir hesaptan bütün returnları yaptığınızda Amazon tarafında sirenler yine çalmaya başlayacaktır. Birçok hesaplar, hatta global hesaplar dahi bundan kapanmıştır arkadaşlar. Global alıcı hesapları tarafında ise en çok dikkat edilmesi gereken konu budur. Yani return oranıdır. Şuna dikkat edin. Amazon %10 bir return oranı olduğunda sirenleri çalmaz. Fakat mesela 100 gönderiden 11, 12, 13 tane artık return almışsınızdır o buyer hesabına. Amazon sirenleri ötmeye başlar. Amazon sirenleri ötmesin istiyoruz. Biz aslında buradaki amaç bu. Amazon sirenleri ötmesin ki oradaki alıcı hesapları incelemeye alınmasın. Çünkü incelemeye alındığında sorunlar çıkıyor ve incelemeye alındığında hesaplar kapanıyor. Global alıcı hesapları konusunda bu sıkıntılar çok fazla olmuyor dikkat ettiğinizde. Peki hesabınız suspend oldu. Alıcı hesaplarınız suspend oldu. Dikkat etmeniz gereken şeyler nedir? Kendi üzerinize tekrar alıcı hesabı açabilir misiniz? Evet arkadaşlar, kendi hesabınıza tekrar alıcı hesap açabiliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken nokta, isim aynı olsa bile isim, bakın isimden yakalayamıyor çok fazla Amazon. Yani bunu net bir şekilde denedik ve söylüyoruz. Fakat adres kesinlikle daha önce Amazon alıcı hesaplarında kullanmadığınız bir adres olacak. İşte bu kısmı da nasıl çözüyoruz? Yani çeşitli oynamalar yapıyoruz o adreste. A sahibi yapıyoruz, suite number şuysa bu yapıyoruz vesaire. Oradan onu botlar yakalayamadığı için, algoritmalar yakalayamadığı için veya değişik gördüğü için oradaki adres kısmını değiştirmemiz gerekiyor. Amazon'a girilen telefon değiştirilmek zorunda ve Amazon'a kayıt olunan kart, ödeme yapılan kart veya sanal kart değiştirilmek gerekiyor, değiştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Özellikle alıcı hesapları tarafında bunlar değiştirilerek yeni hesaplar oluşturulmalı ve Business Prime hesabın bize sağladığı kolaylık da o. 10 tane bize e-mail hakkı veriyor. 10 tane farklı business hesap demek bu ve 10 tane farklı sanal kart ile tekrar aynı 10 tane hesabı kullanabiliyorsunuz ve şöyle bir yararı oldu. Bir tane yine Business Prime hesaptan resale sertifikası olmasına rağmen atanan e-maillerden business hesaba 10 tane atanabiliyor demiştim ya. Onlardan bir tanesine suspend gelmiş. Fakat bu durumda bütün Prime hesabını suspend etmemiş Amazon. Benim tecrübem değildi. Mentor arkadaşlarımızdan bir tanesinin tecrübesiydi. Yani bu tecrübeleri paylaşmak güzel oluyor çünkü bu network'ü genişlettiğimiz zaman aslında bilgi akışını genişletmiş oluyoruz. Tecrübeleri genişletmiş oluyoruz. Aslında burada başkalarının tecrübeleri üzerinden, başkalarının zekası ve bilgisi üzerinden çıkarımlar yapmış oluyoruz. Dolayısıyla alıcı hesaplardaki şu anda çalışan yöntem bu arkadaşlar. Ve alıcı hesaplarını açıyoruz. İşte Business Prime tarafında alıcı hesaplarını açıyoruz. Kapanan alıcı hesaplarının açılması konusunda gerçekten bir Öyle bir şey dolaşıyor piyasada, onu görüyorum. Yani kapanan bir Business Prime hesabı resale sebebiyle kapandıysa açılmıyor arkadaşlar. Fakat şu şekilde yapıyorlar. Yani onu da bu şekilde deneyen arkadaşlar var. Bu Business Prime hesabı açıp o kapanan Business Prime, bireysel Business Prime hesabı, pardon, bireysel Business Prime hesabı olmaz. Kapanan bireysel Prime hesabını Business Prime'daki e-mail'e atayıp USA şirketi olarak açılmış Amazon'daki Business Prime hesabına atayıp o şekilde açıldığını gördük arkadaşlar. Bu da diğer bir yöntem yani. Herhangi bir bireysel Business Prime hesabı kapandıysa eğer, ki benim şirketim şu anda açılmadığı için bunu söylüyorum. Yani Amazon'daki şirketim benim de sanırım 2 hafta içinde açılacak ve o şekilde ben de Amazon Business Prime hesabı açarak bu işlemleri yapmaya devam edeceğim. Fakat şu anda güncel olarak güvenilir kişilerden aldığım bilgiler bu ve bunları deneyerek gördük, kanıtlayarak gördük. Bu şekilde kullanılabiliyor Prime hesaplar ve ben gerekli görüyorum çünkü gerekli gördüğüm nokta piyasadaki neredeyse %99 veya %90 diyelim hadi Prime hesapları suspend olduğu için bir daha kullanmak istemiyor arkadaşlar. Yani depoya gönderim yapmak istemiyor çünkü hesaplarını riske atmak istemiyor. Sermayesini riske atmak istemiyor ve orada belli bir boşluk oluyor. Yani %90'ın aslında girmediği bir markete gireceksiniz. Amerika'da USA şirketi açıp Business Prime hesabı açarak. Çünkü Business Prime hesap tarafında Amazon sirenleri biraz daha az çalıyor ve resale sertifikası alıp yükleyebiliyorsunuz Amazon'la konuşmalar yapıp onun resale sertifikası, ben bu ürünleri alacağım ve tekrardan satacağım diyebiliyorsunuz Amazon'a ve buna da izin veriyor arkadaşlar. Bunlar da ayrı bir konu. Yani şirketin nerede açılacağına bağlı olarak mesela New Jersey'de açarsanız farklı vergi kuralları var. Delaware'de açarsanız farklı kuralları var. Kısaca bahsetmek gerekirse mesela Delaware'de şirket açılımı sadece franchise tax alıyor arkadaşlar, 300 dolarlık, fakat sales tax almıyor. New Jersey tarafında ise şöyle bir avantaj var. Sales tax alıyor, state tax da alıyor. Fakat ona baktığımızda Amazon'da resale certificate veriyor New Jersey bize. Mesela Prime ürünlerde orada gönderimlerde checkout'a geldiğinizde görürsünüz. Belli bir tax alıyor, işte 1 dolar, 3 dolar, 5 dolar, 8 dolar. Kafasına göre bir tax çıkarıyor. New Jersey'de onu aldığınızda ben bu ürünleri tekrar satacağım deyip sales certificate'i Amazon'a sunduğunuzda arkadaşlar o tax'ı bizden Amazon almıyor. Fakat onun da şöyle bir sıkıntısı var. IRS'e bunu Amazon bildiriyor. IRS'e bildirdiği için siz o tax'ı ödemekle tekrar yükümlü oluyorsunuz. Fakat Amazon kısmında o sadece oradaki kısımda resale certificate sunarak oradaki tax'ı ödememiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu state olayını sizin değerlendirmeniz lazım.
Evet, biraz hızlı konuştum, kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Ama alıcı hesapları konusundaki durum bu. Yani Business Prime hesaplar açılarak şu anda Prime hesapları, depo gönderimleri, işte arbitraj gönderimleri ciddi oranda çözüldü ve 3 aydır bunu deneyen arkadaşlar var. Ve benim de güvendiğim arkadaşlar, benim de gördüğüm arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde Prime hesaplar çözüldü. Alıcı hesabı tarafında globallerde çok fazla sıkıntı olmuyordu. Dediğim gibi sadece ilişkilendirme kısmına dikkat ettiğinizde hiçbir sorun olmayacaktır. Amazon'da her alıcı hesabı açtığınızda telefon numarası, adres ve telefon numarası, adres, business adresi, billing adresi ve e-mailin değişik olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Ve aynı IP'den başvurmayın. VPS'lerle başvurun yani. Belli VPS'leri kullanın. Bunlar üzerinden ücretsiz VPS'leri de kullanabilirsiniz. Mesela bazı Amazon Web Service gibi hizmetler ücretsiz VPS'ler verebiliyor. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunlara dikkat ettiğiniz sürece ticaretinizi daha sürdürülebilir yapacaksınız. Özellikle dropshipping kısmında çok riskler var. Fakat o riskleri zaten biz alarak, bilerek, bildiğimiz halde alarak yapmaya devam ediyoruz. Ve yapacağız da. Yani dropshipping'i bırakma gibi bir niyetimiz yok. Çünkü yani dropshipping gerçekten güzel bir iş modeli ve güzel paralar kazandıran bir iş modeli. Belki de yani benim açımdan en güzel para, en güzel ciroyu dropshipping'den yapıyoruz veya arbitrajdan yapıyoruz. Yani bunları değerlendirmek için hem drop tarafında hem de arbitraj tarafında Prime hesaba %100 olarak ihtiyaç var. Amerika şirketine %100 olarak ihtiyaç var. Amerika şirketi açılmayıp Prime hesaplar açıldığında maalesef ki kapanacaktır. Yani bunu tekrar tekrar gördük. Hatta bazı arkadaşlar oldu. Her hesap açılışında Amazon artık kapatıyor. Yani IP'den öyle bir yakalamış ki, MAC'ten adresinden öyle bir yakalamış ki her açtığı hesap kapanıyor. Bunlara en başından bilerek aksiyon almanız can kurtarıcı olacaktır gerçekten. Prime hesaplar konusunda ve global Amazon alıcı hesapları konusunda söylemek istediğim çözümler buydu ve gerekliliği konusunda söylemek istediğim buydu arkadaşlar. Çünkü orada %90 bir competitor tarafından avantajınız olacak. Yani rekabet durumundan avantajınız olacak. Çünkü insanlar genelde girmek istemiyor Prime hesaplara daha fazla. Şirket de açıp onu karşılayamayacağını düşündüğü için giremeyen bir %50 gibi bir kısım var. Yani bunu <laughs> artık önceden depo gönderimleri %20, %30 diyorduk. Fark ediyor musunuz? Şimdi o depo gönderimleri %70, %80 oldu arkadaşlar. Neden? Çünkü herkes globale kaydı. Global ortamında bir rekabet, aşırı rekabet ortamı oldu. Kâr marjları düştü. Fakat Prime tarafındaki o rahatlık, yani Prime hesabı açıp gönderileri yapan arkadaşlar görecektir. Her gün aldığı, normalde globalde aldığı satışların %100'ünden %200'ünden daha fazla satış aldığını gördüğü zaman bunu anlıyor. Dolayısıyla şirket kurma kısmında o şekilde bir yatırım yapma amacı olarak görüyor. Ve o yatırımın kat kat alacağını bildiği için Prime hesapları şirket kurarak Prime hesaplarını açıyor Amazon'dan ve devam ediyor. Şu anda devam etmeyenler zaten bu işin kaybedenleri olacak. Kaybedenler kulübünde olacaklar. Şirket açıp Prime hesapları açanlar hem arbitraj tarafında işte yeni iş modeli olan Amazon'dan alıp Amazon'a gönderim konusundaki arbitraj tarafında ve drop tarafında çok büyük avantajlara sahip olacağı için yani rekabetin kat kat üstünde olacak. Bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa tekrar Instagram kanalım benim The British Türk, oradan sorabilirsiniz. Veya güncel konuları, en güncel problemleri belirtmek istiyorsanız YouTube kanalının yorumlar kısmına belirtin ki en azından ben oradan onların hepsini okuduğum için ve oradaki gönderimler daha ciddi olduğu için onlar oradaki güncel konular hakkında da işte canlı yayınlar yaparız vesaire. Onları da cevaplandırırız. YouTube'daki yorumları özellikle. YouTube'a çok fazla video atmıyorum biliyorsunuz. Atmak istiyorum aslında fakat zamanım oldukça YouTube'a da bu şekilde uzun ayrıntılı bir şekilde işte başkalarının tecrübelerini aktararak, daha doğrusu başkalarının üzerindeki herkesin bilgilerini aktararak bu şekilde videolar yapmak istiyorum. Çünkü bunları uzun anlatınca insanlar daha iyi anlıyorlar aslında. Oradaki bilgiyi daha iyi analiz ediyorlar Instagram'a kıyasla. Dolayısıyla YouTube videolarının da güzel olacağını düşünüyorum. Çekmeye devam edeceğim. Bu alıcı hesapları konusunda söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım başarılı olursunuz. Umarım bu stratejik aksiyonları görürsünüz. Bunu yatırım aracı olarak görürsünüz ve kafanızda oluşturmanızı istiyorum. Çünkü herkes kendi işinin stratejistidir. Yani buradaki stratejiyi belirleyecek tek kişi sizsiniz, başkaları değildir. Siz sadece başkaları üzerinden tecrübeleri alırsınız, bilgileri alırsınız. Yani herkesten bilgiyi alırsınız fakat kendi kafanızın içinden kendi çıkarımınızı yaparsınız. Dolayısıyla bunu yaptığınızda buradaki avantajın aslında tam olarak benim bu videoda söylediğim gibi olduğunu kendiniz de fark edeceksiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.